F C yirmi altıda UEFA Avrupa Ligi lig aşamasında Fenerbahçe Brann deplasmanında Dorgeles'ten ortaladı. Şimdi bir voley denemesi Dingeland. İsmail, Archie Brown. Tekrar İsmail'e verdi pasını. İsmail Semedo hazırlık pasları güzel Fenerbahçe'de. İsmail'den ara pası harika. Oğuz Aydın geldi. Oğuz bıraktı. Talisca! Anderson Talisca! otuz altıda bir sıfıra getirdi durumu. Kerem'in sevinci, Tedesco'nun sevinci işte ekranlarda. Serbest vuruşu kullanacak Brann. Sorensen, Castro. Sorensen'e bıraktı. Sorensen ondan Noah'a doğru üst direkten out. Şanslı bir an bizim için. Oğuz bıraktı Archie Brown. Ondan Alvarez. Alvarez, Oğuz. Oğuz çekti, iki kişiyi gönderdi pazara Alvarez şimdi. Alvarez çevirdi. Talisca kaleye baktı. Talisca Dingeland. Alvarez. Alvarez harika pası gönderdi. İsmail gelişine vurdu Dingeland ama offside. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. İsmail. Harika bir ara pası Oğuz Aydın'ın önüne. Bomboş Oğuz Aydın gidiyor. Oğuz sokuldu. Oğuz Aydın! Oğuz Aydın yetmiş üçüncü dakikada iki sıfıra getirdi skoru. Dorgeles'te Fenerbahçe yüklenmeye devam ediyor. Semedo bıraktı Nene'ye. Nene önü boş. Nene sokuldu. Nene sol ayak Dingeland ikinci pozisyon savunma uzaklaştırdı. Semedo şimdi. Sorensen hatalı pas Fred. En-Nesyri sağ kanada bıraktı Asensio. Ondan En-Nesyri'ye. Nesyri çevirdi. Fred vurdu Dingeland. Fenerbahçe korneri kullandı. Skriniar. Az farkla dışarıda Skriniar uçtu ve maç bitiyor. Fenerbahçe deplasmanda iki sıfır kazanıyor.